Kırmızı rengiyle göz kamaştıran iki bin yirmi altı Dacia Solenza, showroom'un parlak zemini üzerinde sanki ışığın kendisiymiş gibi duruyor. Geniş camlardan süzülen doğal gün ışığı, otomobilin hatlarını ince bir zarafetle ortaya çıkarıyor. Bu ışık, Solenza'nın modern çizgilerini vurgularken aynı zamanda gövdesindeki kırmızı tonun sıcaklığını daha da güçlendiriyor. Önden üç çeyrek açıyla bakıldığında, aracın güçlü duruşu ilk anda kendisini belli ediyor. Keskin L E D farlar, Solenza'nın yüzüne kararlı bir ifade kazandırıyor. Ön ızgaradaki cesur tasarım dili, markanın yeni dönem yaklaşımını net biçimde yansıtıyor. Aracın parlak boya yüzeyinde showroom ışıklarının bıraktığı ince yansımalar, kalite algısını yükseltiyor. Bu yansımalar, tasarımın akıcı hatlarıyla birleşerek gözün otomobil üzerinde gezindiği her noktada bir estetik bütünlük oluşturuyor. Solenza'nın gövde kıvrımları, rüzgarla konuşurmuş gibi yumuşak ama aynı zamanda karakter sahibi bir akışa sahip. Showroom ortamı sade ve modern, hiçbir detay Solenza'nın dikkat çekici varlığını gölgelemiyor. Arka planda seçik olmayan birkaç araç ve mobilya, ortamın profesyonelliğini hissettiriyor ama tüm ilgiyi Solenza'nın üzerinde tutuyor. Zemin parlak ve pürüzsüz, Solenza'nın altındaki yansımalarla adeta ikinci bir görsel tablo oluşturuyor. Bu etki, aracın premium bir atmosferde sergilendiğini düşündürüyor. Sanki Solenza, bulunduğu yerin merkezine yerleşmiş ve orayı kendi ruhuyla doldurmuş gibi. Kaputun üzerindeki çizgiler modern üretim dilinin izlerini taşıyor, net, güçlü ve amaca yönelik. Bu çizgiler, Solenza'ya hem dinamizm hem de sağlamlık kazandırıyor. Kaputun altındaki özen hissi, tasarımın her adımında kendisini belli eden bir sadelikle birleşiyor. Solenza'nın kırmızı tonu, ne fazla parlak ne de fazla koyu, tam ayarında, karakterli bir kırmızı. Güneş ışığının dokunuşuyla bu renk daha da canlanıyor. Aracın ön tamponundaki detaylar ince düşünülmüş ve modern tasarım kültürüyle örtüşüyor. Hava girişleri hem estetik hem de işlevsel olarak tasarlanmış. L E D farların kristal benzeri yapısı, ışığın içlerinde dans ediyormuş gibi görünmesine sebep oluyor. Bu detay, Solenza'yı olduğundan daha modern ve teknolojik gösteriyor. Yan taraftan uzanan çizgiler ise aracın kompakt ama güçlü duruşunu destekliyor. Aynaların formu aerodinamik, gövdeyle bütünleşik bir sadeliğe sahip. Küçük ama etkili krom detaylar, Solenza'nın ekonomik sınıfta olmasına rağmen premium bir dokunuş taşıdığını hatırlatıyor. Jant tasarımı sade fakat aracın genel kimliğiyle uyumlu. Gövdedeki her detay, Solenza'nın şehir içi kullanımda pratik, uzun yol kullanımında ise dengeli olduğunu hissettiriyor. Aracın çevresindeki showroom atmosferi sıcak bir gündüz tonuna sahip. Işıklar doğal, yumuşak ve göz yormayan bir parlaklıkla mekanı dolduruyor. Bu ışık, Solenza'nın gövdesi üzerinde ustaca bir resim çizer gibi dolaşıyor. O kadar ki, araç sadece sergilenmiyor, adeta sahneleniyor. Showroom'un minimalizmi, Solenza'nın modern çizgilerini öne çıkarıyor. Arka kısım çok belirsiz bırakılmış, böylece Solenza'nın kendisi tüm sahnenin yıldızı oluyor.
Kapı çizgilerindeki netlik, üretimdeki hassasiyetin bir işareti gibi duruyor. Her boşluk, her çizgi muntazam. Bu düzen, Solenza'nın kalite algısını yükselten önemli bir faktör. Cam yüzeylerdeki şeffaflık ve açıların uyumu, aracın ferahlık hissi verdiğini düşündürüyor. İç mekan tam olarak görünmese de deri dokulu yüzeylerin ve yeni nesil gösterge grafiklerinin izleri hissediliyor. Bu izlenim, Solenza'nın iç alanında sade ama modern bir mimari kullandığını düşündürüyor. Direksiyonun gölgesi bile tasarımın dengeli dokusunu hissettiriyor. Koltukların formu, hem konfor hem de temiz hatlara sahip modern bir estetik sunuyor gibi. Aracın genel duruşu çekici ama abartısız bir özgüven taşıyor. Bu özgüven, tasarımın dengesiyle ve kullanılan malzemenin görüntüsüyle birleşince sade ama güçlü bir mesaj veriyor. Solenza, ulaşılabilir kalite fikrini en yalın haliyle temsil ediyor. Bütçe dostu bir otomobil gibi değil, daha çok akılcı bir tercih gibi duruyor. Özellikle kırmızı rengin ona kattığı karakter, onu bulunduğu sınıfın ötesine taşıyor. Solenza'nın farlarının ışık kırılımı, keskin bir estetik oluşturuyor. Bu farlar sadece fonksiyonel bir detay değil, aracın yüz ifadesini oluşturan en güçlü tasarım unsurlarından biri. Yan taraftan bakıldığında kapı üzerindeki gölge oyunları, tasarımın ne kadar bilinçli oluşturulduğunu gösteriyor. Gövde panellerinin birleşim noktaları temiz, düz ve kusursuz bir çizgide ilerliyor. Bu kalite, showroom atmosferinin profesyonelliğiyle birleşince daha da güçlü hissediliyor. Zemin üzerindeki yansıma, Solenza'nın showroom'a ait değil de showroom'un Solenza'ya ait olduğu izlenimini oluşturuyor. Her açıdan baktığınızda araç kendisini zarafetle sunuyor. Ne fazla iddialı konuşuyor, ne de sessiz kalıyor, yalnızca doğru bir denge ile kendini ifade ediyor. Bu denge, modern tüketicinin aradığı şeyin ta kendisi. Solenza'nın kırmızı rengi, genç bir ruhu, çizgileri ise olgun bir anlayışı temsil ediyor. Bu ikisi bir araya geldiğinde çok değerli bir tasarım kimliği ortaya çıkıyor. Showroom'daki doğal ışık, metalik olmayan bir kırmızı tonla birleşince daha sıcak bir yansıma üretiyor. Bu sıcaklık, aracın kullanıcıyla bağ kurmasını kolaylaştıran bir etki oluşturuyor. Kapı kollarının gövdeyle uyumu, tasarımda sadelik ve fonksiyonellik dengesini kanıtlıyor. Yan cam çizgisi akıcı, kesintisiz ve modern bir karakter taşıyor. Bu, Solenza'nın şehir trafiğinde çevik ve rahat hissettiren bir tasarıma sahip olduğunun görsel bir kanıtı. Aracın ağırlık merkezi tasarım dili, onun dengeli bir sürüş sunacağı izlenimini doğuruyor. Arka farların modern dokusu showroom ışığını hafifçe yansıtıyor. Bu hafif yansıma bile aracın arka kısmının ne kadar özenle tasarlandığını hissettiriyor. Showroom içerisindeki sessizlik, Solenza'nın zarif görüntüsünü daha etkili hale getiriyor. Sanki araç kendi hikayesini sadece duruşuyla anlatıyor. Bu hikaye, ulaşılabilir kalite, modern çizgiler ve sıcak bir karakter üzerine kurulmuş gibi. Solenza'nın kapı hattından arka çamurluğa uzanan tasarım dili dinamik bir hareket oluşturuyor.
Bu hareket, aracın dururken bile ilerliyormuş hissi vermesine neden oluyor. Aerodinamik ayrıntılar sade ama etkili. Rüzgarın onu nasıl saracağını hissetmek bile mümkün. Yan ayna tasarımı modern, sade ve işlevsel bir akışa sahip. Gövdeden fazla ayrılmadan hem aerodinamik hem estetik bir çizgi sunuyor. Kırmızı gövde renginin siyah cam yüzeyleriyle kontrastı çok dengeli. Bu kontrast, aracın sportif görünümünü artırıyor. Jantlardaki metalik dokunuş ışıkla birleşince hoş bir hareketlilik ortaya çıkıyor. Bu küçük detaylar bile Solenza'nın tasarımındaki bütünlüğü koruyor. Arka plandaki hafif belirsiz unsurlar, Solenza'nın sergilenmesi için mükemmel bir çerçeve oluşturuyor. Hiçbir şey aracın önüne geçmiyor. Gövde boyunca uzanan refleksiyon çizgileri, aracın premium izlenimini pekiştiriyor. Showroom'un geniş ve ferah yapısı, Solenza'nın tasarımını rahatça gösteriyor.